Seyahat acentalarının görsel medyadaki güçlü sesi TÜRSAB TV birbirinden özel konu ve konuklarıyla Türk ve dünya turizminin nabzını tutmaya devam ediyor.
Seyahat acentalarımız gerçekten sıkıntılı, dertli. Siz destekleri kafi buluyor musunuz?
Seyahat acentalarının yeterli ve hak ettikleri bir desteği aldığını söyleyemem.
Sınırlar ne zaman açılacak?
Yurt dışı seyahatlerin açılmasıyla birlikte turist akışının en hızlı toparlanacağı yurt dışı noktası kesinlikle Türkiye olacaktır.
Tatil anlayışımızda yaşanacak köklü değişimler neler?
Sizce her şey dahil sistemi bu pandemi sürecinden sonra da devam eder mi efendim?
Korona şunu gösterdi ki birçok konuda güncelleşmemiz gerekiyor.
Turizm sektörü yeni normale nasıl hazırlanıyor? Tüm bu sorular ve çok daha fazlası TÜRSAB Bilgi Teknolojileri Medya ve İletişim Grup Başkanı Mesut Kanat'ın moderatörlüğündeki Turizme Global Bakış programında cevap buluyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm ve Çevre Bakanı Ünal Üstel, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, Bilim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Necmettin Ünal, TÜRSAB Havayolu ve IATA İhtisas Başkanı Numan Olcar ve Habertürk Yunanistan muhabiri Taki Berberakis'in canlı bağlantılarla konuk olacağı Turizme Global Bakış 20 Mayıs Salı günü saat 14'te canlı yayınla TÜRSAB TV'de.